Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Akbank'ta kredi başvurusu nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videomuzu hemen sizlerle birlikte başlayalım. Kredi yazın, boşluk bırakın, TC kimlik numaranızı yazıp 4425'e gönderin, kredi cevabınız anında cebinize gelsin. SMS ile kredi başvurunuz maksimum 15 TL, 15.000 TL ve 36 ay vadede değerlendirilebilir. 15 TL'nin üzerindeki kredi talepleriniz için başvurunuzu Akbank şubelerinden gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.